Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Üzücü bir olay yaşadık. Anlatayım onu sizlere. Gurklarımız var biliyorsunuz. Beyaz Hint gurkumuz arkadaşlar civcivini gözümüzün önünde öldürdü. Artık yani ne bileyim. Ben de hemen ne yaptım? Altındaki bütün yumurtaları aldım arkadaşlar. Kahverengi olan tavuğumuzun altına koydum. Kahverengimizin altındaki olan yumurtaları da arkadaşlar beyaz tavuğumuzun altına koydum. Geldiğimde beyaz tavuğumuz bir tane kırmızı tavuğumuz arkadaşlar kahverengi olan çıkarmış bir tane yavrumuzu. Onu sizlere göstereceğim. Videomuza başlıyoruz. Bak şimdi arkadaşlar, bu tavuğu kaldırdım. Bakın ne yapacak şimdi. Nasıl sahiplendi. Geldiğimde bu cici bunun altındaydı. Yani yumurtaları bir tanesini delmiş, çıkarmış. Öldürmemiş de. Bunun annesi değil aslında normalde. Ama bakın işte. Bak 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 sahiplendi. Daha bu gurk olarak arkadaşlar 5. gün oldu. Ama işte beyaz tavuğumuz öyle yapınca mecbur bir riski aldım ve şu an güzel gidiyor. Bak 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 bak. Nasıl yapıyor bak. Maşallah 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 maşallah. İnşallah fare gelmez buraya. Beyaz. Bu da beyaz olan da Hint annesine benzeyecek. Çünkü kabına baktığımda Hint yumurtasıydı. Tek kabuğu şu. Kızım hadi diğerine çıkar be. Sanırım arkadaşlar bu yeni çıkanlar diğer yumurtalar arasında birkaç gün oynuyor. Öyle hatırlıyorum ben. Bak bak altına girmeye çalışıyor. Kızım bu yumurtanın altına al. Üşüdü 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 kızım üşüdü bak. Bir şey de yapmıyor. Hadi git. De şöyle arkadaşlar göstereyim. Bakın. Oy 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 seni verene kurban. Oy maşallah maşallah bakın. Şu güzelliğine bakın ya. Tamam kızım al al. Bırak bende bir şey. Yer mi istiyorsun? Al al al. Hadi. Ye kızım ye ye. Hak ettin sen. Şöyle dökeyim. Doyur karnını. Şimdi diğer tavuğumuzu saralım ve gurku göstereyim, o beyaz gurku. Veremli gurku. Yani. Bu sene galiba bizde bir şeylik var. Anlamadım yani. Gurklarımız niye böyle? Hop. Hadi. Yem yok. Hemen ne oldu? Hücum ettiği zaman ne diyorsunuz? Hii, bu yumurta dünden beri burada kalmış ha. Azalmış da la.
Azalmış mı kadar? Bak veremliğe bak, kalkmış ayağa. Yumurta Allah bilir şimdi buz içindedir. Şuna bak ya. Geç lan. Özürlü. Yumurtalar buz. Diğer tavuğumuzun yumurtalarını mahvetti ya. Vallahi sinirlendim başım. Kızım. Kaç yumurta var altında? 2, 3. Şunları alalım be. Oh maşallah, burada da varmış yumurta bayağı. Arkadaşlar şu yumurtaları toplayalım. Bu kaplarımızı aldık. Şimdi önce bu şunu salalım bir gezsinler. Yavaştan bu ayağı arkadaşlar sakat diye düzeliyor. Gezdikçe hayvan kendine geliyor. Şşt, döverim bak sana, sakın gelme buraya. Bismillah diyelim, şunları toplayalım. Hayır. Şöyle yavaştan dizmeye başlayalım. Kızım dur. Vurma elime, dur. Vurma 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 vurma, tamam tamam. Hemen gidiyoruz, hemen gidiyoruz, hemen gidiyoruz, hemen gidiyoruz. Var mı yumurta başka? Şunu da alalım. Bir tane daha aldık. Burada akşamları yatan mı olmuş ya? Tavuklar sanki buraya geçmişler, yatmışlar. Yumurtalar çünkü bazıları pis. Tamamdır. Kaç tane oldu? 13 tane yumurta burada var. 13 burada. Dur kızım dur. Şunları da alalım. Burada yumurta yok. Köpek gelip burada yatıyor akşamları. Evet. 15. Tamamdır bu. Akşama kadar yine yaparlar. 3-4 tane. Tamamdır, yumurta başka yok. Şöyle durun burası. Siz de akşam giderken unutayım burada. Unutuyoruz mu, ne yapalım? Güvercin salmadık.
Dillere destan kızımız var. Buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Aa şeyler vardı lan burada. Karıştırdım. Oy ben de hemen şey yapıyorum. Ya yeni güvercin mi söyle burada? Olmaz. Salmam sizleri. Bak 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 bak. Bizim benim yabozlarıma bak, yabozlarıma. Kocaman oldu onlar be. Vallahi kocaman oldular. Bir siyahımız burada, bir siyahımız orada. Şampiyonlar. Küller bir tanesi orada, bir tanesi de orada, tamamdır. Çocuklar, sizi salamam şimdi. Salarsam sizi kaçarsınız. Aha. Kızım buraya yumurta olmaz sana. Burada yumurta yapmaya geldi. Ne oldu? Yumurta mı yapacaksın? Yok kızım gel. Hadi gel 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 gel. Gel gel gel. İn aşağı. Olmaz, burası sana gel, böyle değil. Bak hindinin keyfi yerine güneş gördü ya. Yavru hindi arkadaşlar. Kapıdan çıkarken güneş ona vurduğunu gördü, hemen keyfi yerine geldi. Hayır gel buraya. Döverim bak seni sakın. Tamam mı, üzüm beni. Gel. Şşş. Ne yapacaksın şimdi, git oraya? Ne oldu? Alıştı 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 o da. Alıştı artık oraya. Girme o kümese. Kızımız da yumurta giriyor. Şşt. Gel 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 gel. Su mu iç? Ha tamam tamam. İç iç. İç yavrum iç. Hindi. Gel veremli hindi gel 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 gel. Gel. Sen büyüyor musun? Sen büyüyor musun? Hadi gel bu şeyle. Yavruyla. Ha? Yavruyu kordu lan. Şşt. Ne oldu oğlum? Ne istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun? Ne? Ne istiyorsun? Şşt. Ne yapıyorsunuz? Ne istiyorsun? Aa, tavuğa bak. Normal yemyem gibi kaşığı yapan. Ne yapacaksın? Sahiplenmeye mi çalışıyor? Ne yapıyor? Ha vuruyor lan. Ne sahiplenmesi? Şşt. Hayır. Kızım. Sen kafayı mı yedin kızım? He? Vurma şuna ya. Hayır. Şşt. Döverim seni. Gel. Acıktınız mı? Tamam besleyeceğim ben. Şşt. Şşt. Fenalara bak, fenalara fenalara. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.